Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta dosya indirme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Dosya indirme sorunu yaşıyorsanız telefonunuzdaki veya tabletinizdeki indirme yöneticisini bulun ve üzerine dokunun. Açılan pencerede ön belleği temizle seçeneğine dokunun. Son olarak telefonunuzu yeniden başlatmayı unutmayın. Dosya indirme probleminiz büyük ihtimalle çözülecektir. Dosya indirme sorunu yaşıyorsanız cihazınızı kontrol edin. E, yeterli miktarda da cihazınızda depolama alanının bulunması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.